Yavaş yavaş iki bin yirmi üç seçimlerine doğru ilerlerken Salih Önel liderliğinde kurulan Aydınlık Demokrasi Partisi de seçim arenasındaki yerini aldı. Milas'ta yaşayan partinin genel başkanı Önel, T V kırk sekize özel açıklamalar yaptı.
iki bin yirmi üç seçimleri erkene alınır mı alınmaz mı tartışmaları arasında kurulan yeni partiler seçim arenasındaki yerlerini almaya devam ediyorlar. İşte o partilerden birisi de Genel Başkanı Milas'ta yaşayan Aydınlık Demokrasi Partisi. Genel Başkan Salih Önel, siyaset geçmişinden ve partilerinin kuruluş sürecinden bahsetti.
Siyasete iki bin yedi yılında girdim. Üç dönem genel başkan yardımcılığı, iki dönemde genel sekreterlik yaptım bir siyasi partide. Partimiz sekiz Ağustos ayının ikinci günü, iki Ağustos'ta resmiyetine kavuştu.
Yeni kurulmuş olsalar da Önel'in seçim vaatleri de var elbette.
Büyük Türk milletinin fertlerinin hiçbirinin çöpten yemek yemesini, aç gezmesini kabul etmiyoruz. İktidara geldiğimizde muhtaç olan kişiler il ve ilçelerde açılacak olan devletin restoranlarında, bakın aşevi demiyorum, devletin restoranlarında günde üç öğün yemeğini yiyecek ve en kısa sürede muhtaçlığı giderilecek, aile hayatına geri dönecektir. İktidarımızda sokak hayvanları dahi devlet tarafından tedavi edilecek. Hasta olan hayvanlar, aç kalan hayvan olmayacak. İktidara geldiğimizde Büyük Türk milletinin bütün fertleri gece akşam yatağa girdiğinde karnı tok olarak girecek. Yarın geleceğini düşünmeyecek. Her evden bir kişi devlette çalışacak. Aç insan kalmayacak. Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz sekiz yılında ebediyete intikaliyle yarım kalan devrimlerini tamamlamaya geldik. İnanıyoruz ki Atatürk'ün bu ülke için yaptıklarını tekrar insanlar öğrenecek ve yarım kalan devrimlerini hepsini yerine getireceğiz. Cezaevlerinde özellikle gazeteci, haberci yaptıkları haber için, çizdikleri karikatürler için kimse olmayacak. Ancak bu vatanın parçalamaya çıkan gazeteciler hariç. Bunlar cezaevinde girmişse cezalarını çekecekler.
Diyanet İşleri Başkanlığı ile ilgili projeleri de var.
Yaptıkları o imamlığı bile Atatürk'e borçlu olduklarını unutmuşlar. İlk icraatım Diyanet İşleri Başkanlığı'nı lağvedeceğim. Ve yerine Din İşleri Bakanlığı'nı kuracağız. Niye diyeceksiniz? Devletin dini İslam diyoruz.
Devletin dini olur mu? Vatandaşın, yurttaşın dini vardır. Siz Alevisinizdir, cemevinde ibadet ediyorsunuzdur. Bir başkası Yahudidir, sinagoguna gidiyordur. Bir başkası Musevidir, kilisesine gidiyordur. Bir başkası Hristiyandır, o da kilisesine gidiyordur. Bir başkası daha başka dine sahiptir, o da kendi dinine gidiyor. Bu kurumlar hiçbirisi devlet tarafından finanse edilmiyor. Ne kirası veriliyor, ne suyu, ne elektriği, hiçbir şey ödenmiyor. Bizim iktidarımızda bu kurumlar devletin dini kurumu sayılacak. Ve bu kurumların tüm din görevlileri devlette devlet görevlisi olarak yerini alacak, maaşlarını alacak. Hiç kimse devletten habersiz dini ibadet yaptırmayacak.
İktidar olmaları durumunda üniversite sınavlarını da kaldıracaklarmış.
Üniversiteler sınavsız olacak. Neden diyeceksin? Okulda almış oldukları puana göre, başarı düzeyine göre, kendi tercihlerine göre değerlendirmeler yapılacak. Üniversiteler iki dönem eğitim verecek. Ve iki dönem eğitimde yaz döneminde bir dönem okuyacak, bir, bir bölüm öğrenci okuyacak, kış döneminde bir öğrenci. Okul, ülkemizde kaç üniversite var? Atıyorum iki yüz tane. O zaman üniversitelerimiz dört yüz olmuş olacak. Yaz döneminde kapalı olanlar faaliyete geçtiğinde üniversiteler çoğalmış olacak. Ayrıca öğrencilerimiz mutsuz olmayacak.
Hedefleri ise iki bin yirmi üç seçimlerinde mutlak başarı.
iki bin yirmi üç yılında da Türkiye Cumhuriyeti'ni Aydınlık Demokrasi Partisi yöneteceğinden hiç şüphem yok.